Kiev authorities to kindle an artificial
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Ukrayna'daki Zaporijya nükleer santraline düzenlenen saldırının ardından acil toplantı düzenledi. Konseyde nükleer saldırıya yönelik açıklama yapan Rusya Birleşmiş Milletler temsilcisi Vasily Nebenzia, Rus askerlerinin Ukrayna'daki nükleer tesise saldırdığını yalanladı.
Ukraine. We are Ukraine's neighbors. Together
Bugünkü toplantıda Rus birliklerinin Zaporijya nükleer santraline nasıl saldırdığına dair yalanlar duyduk.
with the people of Belarus and Ukraine, we lived through the tragedy of Chernobyl, and so we are more interested than most in maintaining a normal radiation situation throughout the territory.
Bu toplantı, Ukrayna'nın Ukrayna'da olup bitenlerle ilgili yapay histeriyi yeniden alevlendirme girişimidir.
I would like to emphasize once again that the danger to the civilians
Bu konuda yapılan açıklamalar tamamen yalandır. Nebenzia, bölgenin yirmi sekiz Şubat'ta Rus ordusu tarafından alındığını iddia etti. Zaporijya'nın yakınlarındaki bir Rus mobil devriyesi, Ukraynalı bir sabotaj grubu tarafından saldırıya uğradı. Ukraynalı milliyetçilerin veya terörist güçlerin mevcut durumdan faydalanması engellenmelidir dedi. Santralin güvenliğini tehdit eden hiçbir şey yok diye konuştu. Tesis ve bölge Rus Silahlı Kuvvetleri ve Ukraynalı operatörler tarafından korunuyor.
of this that message stand
Belarus ve Ukrayna halkıyla birlikte Çernobil trajedisini yaşadık. Bu yüzden Ukrayna topraklarında normal bir radyasyon seviyesi sürdürmek konusunda birçoğundan daha fazla biz ilgileniyoruz.
justifies the need as end of quote.